Anne şuna bak. Bunu alalım.
Nereye gidiyorsun kızım? Alışveriş listemizde olanları almalıyız sadece.
Ama anne.
Evde zaten atıştırmalıklarımız var. Alışveriş listemizde olanlar bizim ihtiyaçlarımız. Tamam mı?
Aa, tarhanalar burada. Bunların etiketi var ama bununki yok. Pardon, bir bakar mısınız?
Hemen geliyorum.
Bir alamam. Bir bakar mısınız?
Tamam. Ama nasıl olur? Ben hemen baktırıyorum.
Pire nohut ekmeği.
Etiketi buradaymış. Fiyatı da 105 TL. Şimdi ben de birazdan yerine koyacağım. Affedersiniz.
Sağ olun.
Ha, hesap makineleri. Ha, güzelmiş. Burada daha büyüğü var. Bu daha iyi. Garanti belgesi yok gibi ama ya. Bakar mısınız?
Buyurun.
Bunun sanırım garanti belgesi yok da.
Olması lazım ama ben bakıp gelebilir miyim?
Tamam.
Kusura bakmayın, burada varmış, şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Bunu vereyim.
Merhaba. Biz bunu köpeğimize almıştık ve bu küçük geldi. Daha uzunu var mı? Varsa değiştirebilir miyim?
Merhaba, hoş geldin. Neresine kadar gelmişti boynu? Yani buradan büyük müydü, biraz daha küçük müydü?
Daha büyüktü.
Daha büyüktü. Onun büyüğü şöyle iki renk seçeneğimiz var. Hangisini istersin? Yeşil olanı. Tamam. Fiş yanında mı?
Evet.
Bakabilir miyim? Tamam. Ben şöyle vereyim fişiyle beraber.
Sağ olun.
Eğer küçük gelecek olursa tekrar değiştiririz. Tamam.
Teşekkür ederim.
Rengini falan beğenmezseniz değiştiririz tekrar.
Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkür ederim, güle güle.